Bu binlerce yıllık meyvenin ardında sizi hayrete düşürecek büyüleyici bir hikaye gizli olduğunu biliyor musunuz? Çölün altın rengi meyvesi hurma o kadar derin sırlar barındırıyor ki bakış açınız sonsuza kadar değişecek. Bugün hurma ağacı ve onun olağanüstü meyvesinin sırlarını birlikte keşfedeceğiz. Şaşırtıcı tıbbi faydalarından, derin ruhsal bağlara, modern anlayışımızı zorlayan açıklanamayan fenomenlere kadar her şey. Hep birlikte birçok kişinin sıradan olarak kabul ettiği bu meyveye olan bakış açınızı değiştirecek bu açıklamalara hayran kalmaya hazırlanın. Doğa, bize ilahi büyüklüğün sayısız tanıklıklarını sunuyor. Evrendeki her bir öğe, en küçük atomdan galaksilerin sonsuzluğuna kadar mükemmellik ve uyum dolu bir hikaye anlatıyor. Bu yaratılış senfonisi içinde hurma ağacının özel bir yeri var. Gökyüzüne doğru uzanan palmiye dallarıyla bu muazzam ağaç, kutsal metinlerde birkaç kez bahsedilmiştir. Ama neden bu ağaç? Zeytin ağacı ya da incir ağacı neden değil? Cevabını duyduğunuzda çok şaşıracaksınız. Eski bir geleneğe göre hurma ağacı insanlıkla ortak bir kökene sahiptir. Adem'in yaratılmasından sonra geriye kalan çamur hurma ağacını oluşturmak için kullanılmıştır. Bu yüzden bazı geleneklerde bu ağaç bizim halamız olarak anılmaktadır. Bu eski bağ, hurma ağacı ile insan arasında şaşırtıcı benzerlikleri açıklayabilir. Tıpkı bizler gibi, hurma ağacının da kalbi olan gomar vardır. Bu parça hasar gördüğünde ağaç anında ölür. Bir hurma ağacının ortalama ömrü, insan ömrüyle kıyaslanabilir. Ağaçtan çok erken ayrılan genç bir hurma fidanı genellikle hayatta kalmaz. Bu da bebeğin annesine olan bağımlılığını hatırlatır. Hurma ağacının kılları vardır. Bunlar saçlara benzer. Bu şaşırtıcı paralellikler tesadüf olamaz. Bunlar, bu ağacın ve insan türünün derin bir bağını gösteriyor. Şimdi sizlere birkaç gerçek metinde anlatılan olağanüstü bir hikaye anlatmak istiyorum. Mütevazı bir camide açıklanamaz bir fenomen gerçekleşti. Peygamber, vaazlarını verirken hurma kütüğüne yaslanıyordu. Bir gün, arkadaşları ona daha rahat bir minber yaptı. Yeni minberi kullanmaya başladığında, camide garip homurtular duyulmaya başlandı. Bu sesler, bir çocuğun ağlaması ya da bir develerin feryadı gibi terk edilmiş hurma kütüğünden geliyordu. Evet, doğru duydunuz. O kütük, o parça odun ağlıyordu. Önceden desteklediği kişiden ayrılmasının üzüntüsünü ifade ediyordu. Bu fenomeni nasıl açıklayabiliriz? Modern bilim bize bu olayı açıklayabilir mi? Yoksa bazı sırların bizim sınırlı anlayışımızın ötesine mi geçtiğini kabul etmemiz gerekiyor? Eğer insan ile hurma ağacı arasındaki ruhsal bağ büyüleyici ise, meyvesinin tıbbi faydaları da en az o kadar dikkat çekicidir.
Hurmaların insan sağlığı için en faydalı iki gıda maddesinden biri olduğunu biliyor muydunuz? Diğerinin süt olduğu, doğumdan sonra ilk yediğimiz gıda. Modern bilimsel araştırmalar eski geleneklerin zaten söylediği şeyi doğruluyor. Hurmalar bağışıklık sistemini güçlendirir ve vücudun hastalıklara karşı direncini artırır. Özellikle hamile kadınlar için faydalıdır, doğumu kolaylaştırır ve ağrıları azaltır. Günde 3 hurma yemek, genel sağlık üzerinde dikkate değer etkiler yapar. Peki, neden özellikle 3 hurma? Tek sayılar, bu gelenekte özel bir anlam taşıyor gibi görünüyor. 1, 3, 5 ya da 7 hurma tüketilmesi tavsiye edilirdi ama asla çift sayıda hurma yenmemelidir. Kutsal metinlerden çok dokunaklı bir pasaj, doğum yapan bir kadının taze hurmalarla rahatlatıldığını anlatır. Bir hurma ağacının altında doğum sancıları çeken kadına bir ses şöyle dedi: Hurma ağacının gövdesini kendine doğru sallan, o sana taze ve olgun hurmalar düşürecektir. Hamile kadınlara hurma verilmesinin tesadüf olmadığını söyleyebilirim. Sonuçta son araştırmalar hurmaların doğum sonrası kanamaları azaltırken rahim kasılmalarını uyarıcı bileşikler içerdiğini ortaya koymuştur. Daha da ilginç olan eski bir gelenek, bebeklerin doğmadan önce bir hurma tatmalarını isterdi. Bu uygulama tahnik olarak bilinir ve hurma yumuşatılarak bebeğin dudaklarına sürülürdü. Bugün bilimsel araştırmalar bu uygulamanın doğumdan sonra bebeğin kan şekerini dengelemeye yardımcı olabileceğini öne sürüyor. Böylece bu kadim geleneklerin ardında saklı olan bilgeliği bir kez daha kanıtlıyor. Peki, bu mucizevi meyveyi modern beslenmemize nasıl dahil edebiliriz? İşte birkaç öneri. Güne 3 hurma ile başlayarak sürdürülebilir enerji kazanabilirsiniz. Açlık anlarınızda sanayi şekerlemeleri yerine hurma tercih edebilirsiniz. Enerji verici smoothie'ler hazırlarken içine birkaç hurma ekleyin. Hurmaları tatlılarınızda doğal tatlandırıcı olarak kullanın. Ancak dikkat edin, hurmalar doğal olarak şeker içerdiği için diyabet hastalarının bunları ölçülü şekilde tüketmesi ve her zaman bir sağlık kontrolü altında olmaları gerekmektedir. Şimdi daha gizemli bir fenomen hakkında konuşalım. Peygamber hurma ağacı. Bazı geleneklere göre eski zamanlarda kutsal ellerle dikilmiş özel bir hurma ağacı türü vardı. Bu özel ağacın meyvelerinin zehirler ve bazı hastalıklara karşı koruyucu olağanüstü şifalı özellikleri vardı. Son yapılan bilimsel araştırmalar, bu özel hurma çeşitlerinin kanser karşıtı potansiyellerini ortaya koymuştur. Bu araştırmalar henüz başlangıç aşamasında olsa da, bu meyvelerde bulunan doğal bileşiklere dayalı yeni tedavi yöntemlerine doğru önemli bir adım atılmaktadır.
Bilimin, eski geleneklerin yüzyıllardır söylediği şeyleri yavaş yavaş doğrulaması ne kadar büyüleyici, değil mi? Hurma ağacı ve meyvesi, dünyayı anlama biçimimizin sınırlı olduğunu hatırlatıyor. Teknolojik ve bilimsel ilerlemelere rağmen en basit yaratılışlarda gizli harikaları keşfetmeye devam ediyoruz. Eğer bir hurma kütüğü duygularını ifade edebiliyorsa, bir meyve doğumu kolaylaştırıp hastalıkları iyileştirebiliyorsa, o zaman biz bilinç ve özgür iradeye sahip insanlar için ne söylenebilir? Bu devasa yaratılışta bizim gerçek yerimiz nedir? Çevremizdeki bu harikalara karşı hangi sorumluluğumuz var? Bir dahaki sefere elinizde bir hurma tuttuğunuzda, bu sorular üzerinde düşünmek için bir an durun. O sadece basit bir meyve değil, ilahi mükemmellik ve bilgeliğin yaşayan bir tanıklığıdır. Umarım bu hurma ve hurma ağacı hakkında öğrendiğiniz bu yeni bilgileri benim araştırmalarımda yaşadığım hayretle birleştirirsiniz. Unutmayın, bu bilgileri çevrenizle paylaşmak, kendinizin uygulamaktan başka bir şekilde de ödüllendirici bir iştir. Eğer söylediklerimde hatalar yaptıysam özür dilerim. Bu hatalar bana ait olup sadece kişisel sınırlamalarımı yansıtmaktadır. Bu ilgi çekici konuyu daha derinlemesine keşfetmeye davet ediyorum. Çünkü bu kadim sırların sadece yüzeyine dokunduk. Bir sonraki buluşmamıza kadar barış ve bereket sizinle olsun.